De bu sessizlik, onun sesini daha net duymamız için bir fırsattır. Bu videoda, Allah'ın bizi yalnız bırakmasının ardında yatan üç temel nedeni, İslam'ın ışığında ve gönülleri ferahlatan bir bakış açısıyla ele alacağız. Bu nedenleri anlamak, yalnızlık anlarımızı birer ızdırap kaynağı olarak görmek yerine, ruhsal gelişimimiz için birer fırsata dönüştürmemize yardımcı olabilir. Şimdi, kalbinizi ve zihninizi bu derin yolculuğa hazırlayın. Belki de aradığınız cevaplar, tam da bu sessizliğin içinde gizlidir. Öyleyse gelin, bu yolculuğa birlikte çıkalım ve bu derin sessizliğin ardındaki hikmeti birlikte keşfedelim. İlk neden, kendinle yüzleşmen ve içsel bir muhasebe yapabilmen içindir. Günlük hayatın koşuşturmacası içinde çoğu zaman kendimize vakit ayırmayı unuturuz. Duygularımızı, düşüncelerimizi, hatalarımızı ve sevaplarımızı objektif bir şekilde değerlendirme fırsatı bulamayız. Sürekli etrafımızda birileri varken dikkatimiz kolayca dağılır ve iç sesimizi duymak zorlaşır. İşte yalnızlık bu noktada bir nimet olarak karşımıza çıkar. Tıpkı bir ressamın en güzel eserlerini sessiz ve sakin bir ortamda yaratması gibi, biz de en derin düşüncelerimize ve hislerimize ancak yalnızlığın huzurlu atmosferinde ulaşabiliriz. Düşünün ki bir gece vakti herkes uyurken siz pencerenin kenarında oturmuş yıldızları seyrediyorsunuz. O an sadece siz ve sizi yaratan varsınız. Gökyüzündeki o muhteşem nizam, yıldızların parıltısı size kainatın büyüklüğünü ve kendi küçüklüğünüzü hissettirir. İşte o an, kalbinizin derinliklerine inmek, kendinize dürüstçe sorular sormak ve hayatınızı gözden geçirmek için en uygun zamandır. Belki de uzun zamandır ertelediğiniz o muhasebeyi yapmanın tam vaktidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberlik görevi gelmeden önce Hira mağarasında inzivaya çekilirdi. Bu yalnızlık anlarında kendi iç dünyasına yönelir, yaratılışın sırları üzerine düşünür ve Rabbi ile olan bağını güçlendirirdi. Bu anlar onun için bir tefekkür, bir yenilenme ve bir hazırlanma dönemiydi. Mağaranın sessizliği, onun kalbinin sesini duymasına, varoluşun anlamını sorgulamasına ve ilahi hakikate odaklanmasına yardımcı oluyordu. Bizler de yalnız kaldığımız zamanları birer içsel yolculuk fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Günlük hayatın gürültüsünden uzaklaşıp kendi iç dünyamıza yönelebiliriz. Bu süreçte kendimize şu soruları sorabiliriz. Hayatımda nereye gidiyorum? Gerçekten mutlu muyum?
Attığım adımlar beni Allah'ın rızasına yaklaştırıyor mu? Hangi hatalarımdan ders almam gerekiyor? Yaşadığım hayat onun benden razı olacağı bir hayat mı? Bu sorular belki de uzun zamandır cevabını aradığımız ama bir türlü yüzleşmeye cesaret edemediğimiz sorulardır. Bu soruların cevaplarını ararken belki de uzun zamandır görmezden geldiğimiz gerçeklerle yüzleşeceğiz. Bu yüzleşme ilk başta zor ve acı verici olabilir. Kendi hatalarımızla, eksikliklerimizle yüzleşmek kolay değildir. İnsan, çoğu zaman kendi kusurlarını görmezden gelir, onları kabullenmek istemez. Ancak unutmayalım ki her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Kendimizle yüzleşmek, hatalarımızı kabul etmek ve düzeltmek için adımlar atmak, bizi daha olgun, daha bilinçli ve Allah'a daha yakın birer kul haline getirecektir. Bu süreç bir nevi arınma sürecidir. Nasıl ki altın ateşte eritilerek saflaştırılır, insan da yalnızlığın ve tefekkürün ateşinde pişerek olgunlaşır. Yalnızlık, bize kendimizi tanıma ve eksikliklerimizi giderme şansı verir. Bu şansı iyi değerlendirirsek, hem dünyada hem de ahirette mutluluğa ulaşabiliriz. Unutmayalım ki, kendisiyle barışık olmayan, kendini tanımayan bir insan, başkalarıyla da sağlıklı ilişkiler kuramaz. Gerçek mutluluğun ve huzurun kaynağı, önce kendimizi tanımaktan, sonra da Rabbimizi tanımaktan geçer. Bu yüzden, yalnızlık anlarımızı, kendimizle ve Rabbimizle olan ilişkimizi gözden geçirmek için birer fırsat olarak görmeliyiz. Bu anlar, bize hayatımızın muhasebesini yapma, yanlışlarımızı düzeltme ve Rabbimize daha da yaklaşma imkanı sunar. Yalnızlık, bir nevi nefis terbiyesi içinde bir fırsattır. Kendi başımıza kaldığımızda, nefsimizin arzularını ve isteklerini daha net görürüz. Bu arzulara karşı koymak, nefsimizi terbiye etmek ve irademizi güçlendirmek için yalnızlık anları ideal zamanlardır. Böylece hem kendimizle hem de Rabbimizle olan ilişkimizi daha sağlıklı bir zemine oturtabiliriz. İkinci neden, Allah'a daha fazla yaklaşman ve O'na olan bağını güçlendirmen içindir. İnsan, sosyal bir varlıktır ve sevdiklerimizle vakit geçirmek, onlarla bağ kurmak en temel ihtiyaçlarımızdan biridir. Ailemizle, dostlarımızla, sevdiklerimizle geçirdiğimiz zamanlar hayatımıza anlam katar, bizi mutlu eder. Ancak bazen insanlarla olan ilişkilerimiz bizi asıl bağ kurmamız gereken varlıktan, yani Rabbimizden uzaklaştırabilir. Yoğun iş temposu, ailevi sorumluluklar, arkadaş ortamları derken, gün içinde kendimize ve Rabbimize ayırdığımız vakit giderek azalır.
Sabahın erken saatlerinde başlayan koşturmaca, gecenin geç saatlerine kadar devam eder ve bu yoğunluk içinde manevi hayatımız geri plana itilir. Dünyevi meşgaleler zihnimizi ve kalbimizi o kadar meşgul eder ki, namazlarımızı aksatabilir, dualarımızı ihmal edebilir, Kur'an okumayı unutabiliriz. Hatta bazen farkında olmadan Allah'ı hatırlamayı, O'na şükretmeyi bile unutur hale geliriz. Oysa ki bizi yaratan, bize rızık veren, her an yanımızda olan ve bizi her şeyden çok seven Rabbimiz, bizim O'na yönelmemizi, O'nu anmamızı ve O'na dua etmemizi ister. İşte yalnızlık, bu noktada bize bir uyarı, bir hatırlatma niteliği taşır. Tıpkı yoğun bir günün ardından eve gelip sessiz bir odada dinlenmeye çekildiğimizde bedenimizin yorgunluğunu hissetmemiz gibi, yalnız kaldığımızda da ruhumuzun yorgunluğunu ve Rabbimize olan ihtiyacını daha net hissederiz. Yalnızlık, ruhumuzun derinliklerinde biriken manevi susuzluğu fark etmemizi sağlar. Yalnız kaldığımızda dünyevi bağlardan, insan ilişkilerinin karmaşasından sıyrılır ve sadece Rabbimizle baş başa kalırız. Bu anlar, O'na olan sevgimizi, şükrümüzü ve bağlılığımızı ifade etmek için en kıymetli zamanlardır. Rabbimiz bir ayette şöyle buyurur: Kullarım sana, beni sorduğunda söyle onlara, ben çok yakınım. Bana dua ettiği vakit dua edenin dileğine karşılık veririm. Bakara Suresi 186. Bu ayet bize her an, her saniye Allah'ın bizimle olduğunu, O'na dua ettiğimizde bizi işittiğini ve dualarımıza icabet ettiğini müjdeler. Yalnızlık anlarında bu yakınlığı daha derinden hissederiz. Sessizliğin içinde kalbimizin en derin köşesinden yükselen dualar Rabbimize ulaşır. Fısıltıyla dahi olsa içimizden geçen her dilek, her yakarış onun katında yankı bulur. Bu anlar samimi bir yakarış, içten bir dua için en uygun anlardır. Yalnız kaldığımızda namazlarımızı daha huşu içinde, daha derin bir anlam yükleyerek kılabiliriz. Her bir secde bizi ona biraz daha yaklaştırır. Her bir rükû, onun büyüklüğü karşısında kendi acizliğimizi hissettirir. Her bir kıyam, onun huzurunda saygıyla durduğumuzu simgeler. Namazın her bir hareketi, her bir kelimesi ruhumuza işler ve bizi manevi olarak besler. Kur'an'ı daha dikkatli ve tefekkür ederek okuyabilir, her bir ayetin manası üzerinde derinlemesine düşünebiliriz. Kur'an'ın sayfaları arasında gezinirken, Rabbimizin bize olan mesajını, öğütlerini ve emirlerini daha iyi anlarız. Kur'an, adeta bir yol haritasıdır ve bu harita bize hayat yolculuğumuzda rehberlik eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sizden biriniz Rabbi ile münacatta, yalvarışta bulunmak isterse namaza dursun.
Buyurarak namazın Allah ile kurulan en özel bağ olduğunu ifade etmiştir. Namaz, kulun Rabbi ile buluşması, onun huzurunda durmasıdır. Yalnızlık anlarında kılınan namazlar, bu buluşmayı daha da anlamlı kılar. Bu anlarda Rabbimize olan sevgimizi, bağlılığımızı ve teslimiyetimizi en güzel şekilde ifade edebiliriz. Yalnızlık bize, Allah'a olan bağımızı güçlendirmek için sunulmuş bir fırsattır. Bu fırsatı değerlendirerek O'na daha fazla yaklaşabilir, kalbimizi O'nun sevgisiyle doldurabilir ve gerçek huzuru O'nda bulabiliriz. Dünyanın geçici mutlulukları yerine, Rabbimizin rızasını kazanarak elde edeceğimiz ebedi mutluluğu hedeflemeliyiz. Bu yalnızlık anları bize bu hedefi hatırlatır ve bu yolda ilerlememiz için bize güç verir. Düşünün ki, bir yolculuğa çıkıyorsunuz ve yolculuk sırasında bir an için durup nerede olduğunuzu, nereye gittiğinizi ve ne kadar yolunuz kaldığını kontrol ediyorsunuz. İşte yalnızlık anları da hayat yolculuğunda böyle bir duraklama, bir kontrol noktasıdır. Bu duraklama anlarında Rabbimizle olan ilişkimizi gözden geçirir, O'na olan bağlılığımızı güçlendirir ve yolumuza daha emin adımlarla devam ederiz. Bu anlar kalbimizi Allah sevgisiyle doldurmak, O'nun rızasını kazanmak ve gerçek huzuru bulmak için birer fırsattır. Yalnızlık, aynı zamanda bir nevi ruhsal detoks, bir arınma sürecidir. Nasıl ki bedenimizi temizlemek için banyo yapıyorsak, ruhumuzu temizlemek için de manevi bir arınmaya ihtiyaç duyarız. İşte yalnızlık, bu arınma için bize gereken ortamı sağlar. Bu anlarda kalbimizi her türlü kötü düşünceden, olumsuz duygudan arındırabilir, sadece Allah'a odaklanabiliriz. Üçüncü ve son neden ise, sabrını ve tevekkülünü güçlendirmen ve gerçek dostun Allah olduğunu hatırlaman içindir. Hayat, her zaman istediğimiz gibi gitmeyebilir. Bazen sevdiklerimizden ayrılmak zorunda kalabilir, bazen de kendimizi yapayalnız hissedebiliriz. En yakınımızdakilerin dahi bizi terk ettiği, kimsenin bizi anlamadığı, desteklemediği o zor zamanlarda derin bir yalnızlık kaplar içimizi. Bu duygu öylesine yoğundur ki, sanki koca dünyada bir başımıza kalmışız gibi hissederiz. İşte bu anlar, insan ruhunun en derin yaraları aldığı, en çok sınandığı anlardır. Bu zor zamanlarda maddi ve manevi olarak ayakta kalabilmek, yaşadığımız acılarla baş edebilmek için sabır ve tevekkül en büyük dayanağımızdır. Sabır, başımıza gelen zorluklara karşı metanetli olmak, isyan etmemek ve Allah'ın takdirine razı olmaktır.
Sadece zorluklara katlanmak değil, aynı zamanda bu zorlukların birer imtihan olduğunu bilerek, onlardan ders çıkarmak ve manevi olarak güçlenmektir. Tevekkül ise, her işimizde Allah'a güvenmek, O'na dayanmak ve her şeyin en hayırlısının O'nun takdirinde olduğunu bilmektir. Her ne yaşarsak yaşayalım, Allah'ın bizim için bir planı olduğuna ve bu planın bizim için en iyisi olduğuna inanmaktır. Bu planı tam olarak göremesek de, Allah'ın sonsuz hikmetine ve merhametine güvenerek O'na teslim olmaktır. Yalnızlık, bize sabrımızı ve tevekkülümüzü sınama ve güçlendirme fırsatı sunar. İnsanlardan uzak kaldığımızda, gerçek dostumuzun her zaman yanımızda olan ve bizi asla terk etmeyen Allah olduğunu daha iyi anlarız. Onun varlığı, kalbimizdeki o derin boşluğu doldurur, bize güç ve huzur verir. Rabbimiz bir ayette şöyle buyurur: Kim Allah'a güvenirse O, ona yeter. Talak Suresi 3. Bu ayet, bize en zor anlarımızda bile Allah'a güvendiğimiz takdirde O'nun bize yeteceğini, bizi koruyup kollayacağını müjdeler. Bu ayet, adeta bir umut ışığıdır, karanlık tünelin sonundaki aydınlıktır. Allah'a olan güvenimiz, bizi ayakta tutan en sağlam direktir. Peygamber Efendimiz ki sallallahu aleyhi ve sellem, en zor zamanlarında bile Allah'a olan güvenini ve tevekkülünü asla kaybetmemiştir. Mekke'den Medine'ye hicret ederken, Sevr mağarasında saklandıkları sırada, müşriklerin mağaranın ağzına kadar geldiklerini gören Hazreti Ebu Bekir, radıyallahu anh, endişelenmiş, bunun üzerine Peygamber Efendimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, ona üzülme, Allah bizimle beraberdir. Tevbe Suresi 40 diyerek Allah'a olan sonsuz güvenini ve tevekkülünü ifade etmiştir. Bu hadisede de görüldüğü gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve en zor anda bile metanetini korumuş, Allah'a olan güvenini bir an bile sarsılmamıştır. O Allah'ın kendisini koruyup gözettiğine, kendisi için en hayırlı olanı takdir edeceğine yürekten inanıyordu. İşte bu inanç, onun en zor zamanlarda bile dimdik ayakta kalmasını sağlayan en büyük güçtü. Bizler de yalnızlık anlarında Allah'a olan tevekkülümüzü artırabilir, O'na sığınabilir ve her şeyin O'nun kontrolünde olduğunu hatırlayabiliriz. Bu sayede zorluklar karşısında daha sabırlı ve metanetli olur, gerçek huzuru ve güveni Allah'a olan bağlılığımızda buluruz. Yalnızlık bize, bu dünyada kimsesiz kalsak bile Allah'ın her zaman bizimle olduğunu hatırlatır. O bizim en yakın dostumuz, en güvenilir sığınağımızdır. Ona güvendiğimiz ve O'na dayandığımız sürece hiçbir zorluk bizi yıkamaz, hiçbir acı bizi yıldıramaz. Yalnızlık anlarında Allah'a dua ederek, Ondan sabır ve güç dileyerek bu zor zamanları atlatabiliriz.
Unutmayalım ki, her zorluğun ardından bir kolaylık vardır. Allah, sabredenlerle beraberdir ve O, sabredenleri sever. Her gecenin bir sabahı olduğu gibi, her zorluğun da bir sonu vardır. Önemli olan, bu zor zamanlarda Allah'a olan inancımızı ve güvenimizi kaybetmemek, O'na sığınmaya devam etmektir. Yalnızlık, aynı zamanda bize, bu dünyadaki her şeyin geçici olduğunu, asıl yurdumuzun ahiret olduğunu hatırlatır. Bu dünyada ne kadar yalnız kalırsak kalalım, ahirette Rabbimize kavuşacağımızı ve O'nun sonsuz rahmetine ve sevgisine mazhar olacağımızı bilmek bize güç verir. Bu bilinçle yaşamak dünya hayatındaki zorluklara karşı daha sabırlı ve metanetli olmamızı sağlar. Yalnızlık bize kendimizi tanıma, Rabbimizi daha iyi tanıma ve O'na daha fazla yaklaşma fırsatı sunar. Bu fırsatı iyi değerlendirirsek, yalnızlık anlarımız bizim için manevi bir yükselişe, ruhsal bir olgunluğa vesile olabilir. Bu anlar adeta birer manevi inziva, birer ruhsal arınma seanslarıdır. Bu seanslar sayesinde kalbimizi Allah'ın nuruyla doldurabilir, O'na olan sevgimizi ve bağlılığımızı daha da güçlendirebiliriz. İşte böyle, yalnızlığın aslında olumsuz bir durum olmadığını, aksine ruhsal gelişimimiz için bir fırsat olabileceğini gördük. Allah, bazen bizi yalnız bırakarak kendimizle yüzleşmemizi, O'na daha fazla yaklaşmamızı, sabrımızı ve tevekkülümüzü güçlendirmemizi ister. Bu üç temel nedeni anlamak, yalnızlık anlarımızı birer ızdırap kaynağı olarak görmek yerine, onları birer fırsata dönüştürmemize yardımcı olur. Bu anları, kendimizi daha iyi tanımak, Rabbimizle olan bağımızı güçlendirmek ve manevi olarak olgunlaşmak için birer vesile olarak görebiliriz. Unutmayalım ki, yalnızlık, Allah'ın sesini daha net duyabileceğimiz bir sessizlik halidir. Bu sessizlik anlarında O'na yönelebilir, O'na dua edebilir ve O'nun sonsuz rahmetine ve sevgisine sığınabiliriz. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video, yalnızlığa bakış açınızı değiştirmenize ve bu anları en güzel şekilde değerlendirmenize vesile olur. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Allah'ın rahmeti, bereketi ve huzuru üzerinize olsun.